Bugün çok değişik bir oyun oynayacağız. Oyun ismi Knuckle Bash. Bu Amerikan güreşçisi oyunu. İlerleme dövüş oyunu. Başlangıçta 3 tane karakter var. Bunlardan birini seçebiliyoruz. Şunu seçelim. Başlayalım. Bu oyunu canlı anlatacağım. Beraber oynayıp bitireceğiz. Oyunu bir görelim. Bu oyun 10 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Bu oyunu daha önce oynadım ben. Onun için size anlatabilirim. Kısa kısa 10 bölümden oluşuyor. İki tane düğmeyle oynuyoruz oyunu. Önümüze çıkan herkese kavga edebiliyoruz. Arabalara falan vurabiliyorsunuz bu şekilde. Ufak tefek. Şu an otel görevlileriyle kavga ediyoruz. Oyunun bölümleri birbiriyle alakası olmayan bir oyun. Yani çok bağımsız, alakasız. Ama oyun zevkli. Genel olarak çok farklı bir karakterler, dövüşçüler falan filan var. Güreşçiler var. Ninjalar, minjalar. Adam ne varsa doldurmuşlar kafalarına göre bir oyun yapmışlar. Ama zevkli yani. Oynamanızı tavsiye ederim. Otopark görevlileriyle kapıştık şu an. Otelin içine giriyoruz arkadaşlar. Aynı yeşil adamlardan burada da var. Bunlar da bavul taşıyıcılar. Ayrıca takla atarak tekme atabiliyorlar. Boş zamanlarına galiba tekvando çalışmışlar. O deminki görevlilerden iki tane daha geldi. Otelde işler yoğun galiba. Resepsiyonist arkadaşlar kavga ediyor birisi. El sallıyorlar. İşlerin iyi olduğunu gösteriyor. Efektleri gayet ilginç. Hoyt moyt. Bu karakter özgü bir şey. Diğerlerinde böyle sesler çıkmıyor arkadaşlar. Ses çok yüksek galiba. Benim sesimi geçmemesi lazım. İlk bölümün boss'u bu. Punky. Kaldırdık, diz manyağı yaptık arkadaşlar. İlk bölüm boss'u. Değişik bir barın içindeyiz. Deniz görüyor bar. Limanı görüyor galiba.
Elit kesmeye hitap eden bir yer burası. Bir mekan. Bu adamın burada ne aradığını tam çözemedim ama şu an kapışıyoruz. Fazla direnemeyecek gibi gözüküyor. Ama beklemedik bir hareketle bizi yere çaktı. Bizi şaşırttı arkadaşlar. Buna kanmamalıydık. Tekrar dize bağladık. Bayağı bir taklattı. Geberdi galiba. Aynen. Garson dans ediyor. Ekstrem. Sürprizler. Kapılar açıldı arkadaşlar. Dinamitler falan. Arkadaşlar otel camından dışarı attılar bizi. Olay çıkardığımız için. Burada zenginleri koruyan bodyguardlar var galiba iki tane. Burada iri kıyım bir arkadaş var. Bir de kickbox orada Thai box olması lazım. O stilde bir arkadaş daha var. Gördüğünüz gibi low kick attı. Bacağımıza çalıştı. Ama çok yara verdik. Fazla direnemeyecek bize. Uçan diz attı. Gayet iyi. Thai box stille dövüşüyor. İkisini de aynı anda öldürdük arkadaşlar. Birinci bölüm geçtik. Bonus bölümü. Tuşa çok hızlı şekilde basıyoruz. Bastıkça kolumuz geri yumruk atacağız. Evet, biz kazandık. İkinci bölümün başlangıcı. Evet, ikinci bölümün başlangıcında gördüğünüz gibi mor taytlı bir arkadaş geldi. Yerde helikopter hareketi yapıyor. Farklı bir arkadaş bu. İki kişiyi çağırdı. Bu turistleri çağırdı arkadaşlar. Gömlek giymiş relax tipler. Oo, çok değişik bir hareket. Enseye kafa attılar arkadaşlar. Hiç böyle bir hareketle karşılaşmamıştım. Tekrar geri geldi. O karmaşada bizi yenmek için hainlikler yapıyor arkadaşlar. Ama şu an gayet iyi ilerliyoruz. Döner yumrukla gönderdi arkadaşlar, etkisiz hale getirdik. Tekrar kalktı.
Çok farklı bir dövüş tekniği var. Tam anlayamadım ne olduğunu. Dansla dövüşü birleştirmiş galiba. Şu an nereye gitti bilmiyorum. Aşağılarda geziniyor. Zincirin üstünde dengede durabiliyor. Dengesi bayağı iyi. İki adet dalgıç adam geldi yardımına. Evet arkadaşlar, dalgıç adamların biri bayağı bir dayak yedi. Fazla yaşamaz. İkisi de aynı anda öldü yani ne alaka anlamadım. Birini daha fazla dövdüm. Çok sert yere düştü arkadaşlar. Daha da kalkamadı. Demek ki bu kadarmış. İkinci bölümü de geçtik. Evet, gemi yanaşıyor limana. Gemiye biniyoruz. Evet. Bir güreşçi grubunun arasına düştük arkadaşlar. Bunlar amatör güreşçiler galiba. Bunları kısa sürede harcamamız gerekiyor. Döner yumruk bayağı işe yarıyor. Evet. Bu güreşleri temizledik. Bakalım ne olacak. Kutunun içinden çok büyük bir el çıktı. Yeşil bir el. Maymun adam. Maymun adam mı, Hulk mu? Değişik bir adam. Evet, iri kıyım bir arkadaş geldi. Boyu kısa ama kolları bayağı güçlü arkadaşlar. Aparkat vuruyor gördüğünüz gibi. Mavi don giymiş. Mavi, mor. Güreşçi donu giymiş. Karakteri değiştirelim. Kırmızı kıyafetli arkadaşı aldık. Bu da gayet iyi gözüküyor. Çok farklı bir tekme stili var maymun arkadaşın. Ama şu an çok kötü sıkıştı. Çok yara aldı. Aparkatı gerçekten çok etkili. Bu jimnastik hareketi gibi hareketler yapıyor maymun. Maymun efendi. Fırlatma hareketlerinin bayağı can yaktığını görüyoruz. Ve yendik. Üçüncü bölümü de geçtik arkadaşlar. Bakalım 4 tane var.
4'e gelene kadar bir bonus bölümü tekrar. Evet, hızlı şekilde basıyoruz. Bakalım kim kazandı. Tekrar ben kazandım. Evet arkadaşlar, Çin mahallesine geldik. İlginç yemekler arkadaki hanımefendi. Yeşil, büyük bir ihtimal yosunla alakalı bir yemek yapıyor. Yöresel bir yemek. Bu uzun boyluların arasında kaldık. Ninja ile şunları bir dövelim arkadaşlar. Evet, bayağı etkili oldu. Sıkıştırdık. Arkada domuz çeviriyorlar. Domuz burada çok popüler bir yemek galiba. Takla üstüne takla atıyorlar. Mefta oldular arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz. Aynı adamdan bir tane daha var. İki tane de bıçakçı var. Bıçakçılar da korku filminden fırlamış gibiler. Tipleri gerçekten çok korkutucu. Şunlardan bir an önce kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Kaldırıp kaldırıp yere atıyorum bu garip tipleri. Bayağı da dirençliler. Bir tanesi öldü galiba. Yo, yaşıyor. Çok kötü arkadan belden yakaladı arkadaşlar, bir yere çarptı. Çok fırsatçı bir arkadaşmış bu. Ama bunun intikamını alacağım. Ben de kaldırıp kaldırıp duvara vuruyorum. Arkadaşlar fareler cirit atıyor burada. Çok pis galiba. Dragon istasyonu neymiş bu acaba? Gece kulübü gibi bir şeyin içine girdik. Budist rahipler var. Çok farklı bir yer. Evet, bir ninja ile karşılaştık.
Ninja fırtına hareketi yapıyor arkadaşlar. Duvarda dragon desenleri var. Dragon motifleri var. Uzak doğu esintileri var arkadaşlar burada. Yukarıda Buda heykelleri var. Altta da rahipler ibadet yapıyorlar galiba. Köşede çok fena sıkıştı. Beklenmedik bir tekmeyle kendini kurtardı arkadaşlar. Şuradan çıkarmaya çalışacağım. Ninja oyunu bıraktı arkadaşlar. Dördüncü bölümü de geçtik. Bu oyunda şöyle bir özellik var. Belli bölümden sonra yendiğimiz bossları seçebiliyoruz. Mesela şu an boss'u seçeceğiz. Bu ninja'yı. Bölüm sonuna kadar diğer bossları da alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 4 kişi oldu. Bak 2, 3, 4. Ninja da eklendi kadroya. Bu böyle farklı bir şey olmuş. 5. bölüme doğru gidiyoruz. Devasa güreşçilerin arasına geldik arkadaşlar. Bunlar 200'er kilo vardır aşağı yukarı. Maskeli kardeşler herhalde onlar. Meksikalı olabilirler. Meksika maskesi takmışlar. Ninja'nın kombinasyonları çok iyi. Bruce Lee sesleri çıkartıyor. Efektleri veriyor. Gördüğünüz gibi çok 7'li 8'li combo yaptı. Bir tanesini zıplattı arkadaşlar. Fena zıplattı hem de. Uuu, havaya kaldırıp attı. Bu hareket çok etkiliydi. Gördüğünüz gibi Bruce Lee Ninja'mız fazla şans tanımıyor. Bu bölümü de geçtik. 6. bölümde kim varmış? Tekrar bir Punky var. Amerikan güreşi ringine girdik. Bakalım kim geliyor. Hulk Hogan benzeri bir tip geldi. Bu ringlerin hakim olduğunu iddia ediyor. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar kaldırıp kafa üstü yere çaktı. Ya o kadar dayaktan sonra bir daha aynı hareket tekrarladı ama çok fazla canını yaktık. Fazla yaşamaz. Gördüğünüz gibi kombinasyonlar harika. Şansını deniyor. Yine boşluk bulup yine kaptı bizi. Bu hareketi gayet etkili kullanıyor. Gördüğünüz gibi bir kredimizi de harcayabildi. Evet. 6. bölüm sonuna geldi. Bölümler çok kısa kısa. 10 bölüm. Yanlış hatırlamıyorsam 9 ya da 10 bölüm. Tekrar aynı bonustan. Yani bu bonus da sıktı artık, sürekli aynı bonus. İş olsun diye araya koymuşlar bunu. Neyse, bunu bitirmeden devam edemiyoruz oyuna. Yine sağ yumruğumuzu vurduk. Yine başarılıyız. Evet. Kaçıncı bölüm? Amerikan futbolu oynayan arkadaşların yanına geldik. Kırmızı olan boss herhalde. Siyahlar onun yardımcıları. Yağcıları yağ yakıyorlar ona. Çok fena dize yakaladık ama dizden de kurtuldu nasıl oluyorsa. Beklemedik, bu omuz darbesi aldık. Çok güzel bir hareket yaptık arkadaşlar. Bir de buna. John Cena mıydı? Neydi onun hareketine benziyor. Tam bilmiyorum da. Uf, bu çok fenaydı. O da var. Arkadaşlar çok eğlenceli bir hal aldı oyun. Görsel şölen yaşıyoruz şu an. Çok fena bir kafa üstü çakma hareketi daha. Diz atıyor, dirsek atıyor. Bunu iyice tuttum arkadaşlar. Bu hareketi de çok güzelmiş. Boynunu kırdı. Gördüğünüz gibi bu hareketler çok etkili. Şimdi bu Amerikan futbolcusunu da kadroya kattık. Ya bunu da seçebiliyoruz. 4-5. Seçim yaptığımız adam da bu oluyor. Yani bu bölümlerden sonra bunları seçebiliyorsunuz. Bu kim?
Kılıçlı bir harami arkadaşlar. Ali Baba herhalde bu. Ya da 40 haramilerinden biri. Kılıçla gelmiş. Ninja'yı alalım. Ninja bayağı güzel. Diz dirsek. Üstüne de bu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu hareketi bir daha yapmak istiyorum. Ama fena bir kılıç kullanıyor. Şaşırtmacı hareketler yapıyoruz ve canını fena yakıyoruz. Arkadaşlar bu arkadaş dil çıkartıyor bana. Bu hareketleri hiç sevmem. Bunun intikamını kötü alacağım. Ringde gördüğünüz gibi dikenli tellerle çevrilmiş. Yukarıda bir Bengal kaplanı var. Bir tane dedektif gibi bir tip var. Altta köle mi artık? Seyirciler var. Yani oyun hakikaten neyi düşünerek yaptılarsa bazı şeyler çok anlamsız oyunun. Bu kılıç hareketi bu çok değişik bir hareket. İki kılıç da havaya kaldırıyor bizi. Havada dönme hareketi fazla işe yaramayacağını söyleyebilirim çünkü bayağı darbe aldı. Son dönmeler yani birazdan yeri öptüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu can sıkıcı adamı yenmek istiyorum artık. İyice sıktı, hep aynı hareketleri tekrarlıyor. Helikopter gibi uçuyor. İnşallah bu hareket sonu olur. İyice canım sıktı. Hala yaşıyor arkadaşlar. Şu gülmesi beni benden alıyor. Bence ölmüştür artık. Hala ölmemiş. Arkadaşlar bir kılıç darbesi vurdu. Bu adam çok arsız çıktı. Şu Amerikan futbolcusunu neden seçemiyoruz? Almamış galiba.
O karakteri neden kadroya katmamış onu anlamadım. Normalde katması lazımdı o karakteri. Bölümden sonra mı acaba? Bossları normalde bakalım ne olacak. Evet. Şimdi kadroya katıldı. Gördüğünüz gibi 3 kişiden 5 kişi oldu. Seçim yapabildiğimiz karakterler. Final bölümü diyor. Ama final bölümü bu değil. Bundan sonra var final bölümü. Bu bir büyücü Japon cadısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yangın yerine çevirmiş her tarafı büyü yapa yapa ormanı. Biraz şunu yumruklayalım da kendine gelsin. Güzel bir kafa üstü yere çakma hareketi gayet başarılı. Bunu Amerikan güreşlerinde Goldberg diye bir arkadaş vardı, o yapıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam önceden. Tutuyordu belinden. Böyle kafa üstü yere çarpıyordu. Bu ona çok benziyor bu hareket. Ne yapıyor? Ağzından bir buzlar muzlar çıkmaya başladı. Bayağı canı yandığı için artık gizli hareketlerini yapmaya başladı. Çok çok darbe verdik. Darbe vurduk. Bir şeyler yapıyor, bakar mısınız? Uçuyor uçuyor. Eliyle dönüyor. Şunu biraz daha yumruklayalım. Havalarda gezmeye başladı. Duvarlardan falan sekiyor. Sağlı sollu yumruklar çok etkili oldu. Fena düştü. Kalkamadı. Bölümü de geçtik. Arkadaşlar oyun sonuna yaklaştık. Fazla bir şey kalmadı. 2-3 dakikalık bölüm kaldı. Cadının altından bir tipsiz çıktı arkadaşlar. Dişleri mişleri kanıyor. Fena dönmüşüz. Demek ki onun maskesiymiş. Bu üçkağıtçı bir cadıymış. Domuz adam gibi bir tip geldi arkadaşlar. Burnu murnu.
Domuzla herhalde laboratuvarda birleştirmişler bu adamı. Boyutları da bayağı iri. 250-300 kilo civarında bir adam. Ama gördüğünüz gibi tekerlek hareketi yapıyor. Kıyafeti biraz değişik renkli. Değişik bir zevki var. Çizmeler falan filan. Bunun olduğu laboratuvara bastık herhalde. Öyle gözüküyor. Laboratuvar mı artık? Kameralar falan var. Değişik bir yer burası. Bilim merkezi mi? Tam çözemedim. Şu an bizi çalkalıyor, ayran yapacak. Şunu kimle dövelim? Neyse, yanlış şeyi seçecektim. Amerikalı seçecektim. Buna devam edelim tekrar. Gitaristi seçecektim ama zaten bunu bir kere de geçemeyiz. Çünkü bayağı bir enerji toplu alıyor arkadaşlar. En az birkaç tane de kredimizi harcayacak bu arkadaş. Ama yaralılık gibime gözüktü. Bayağı darbe vurduk. Evet, gizli bir hareket yaptı. Yere vurdu, ateşler çıkardı. Artık son şeylerini, şanslarını deniyor. Şimdi şu şeyi alayım. Oyunun baş karakteri bu zaten. Bunu da bitirelim. Bitirebilirsek. Biraz kaldı. Dönme hareketi bayağı bir hızlandırdı. Boşluk vermiyor şu an. Çok da enerji alıyor bu hareketi. Doğalgaz kaçağı var galiba. Oradan ateşler çıkıyor arkadaşlar. Johnny gitarla bunu halledecek arkadaşlar. Yaklaşabilirsek. Yani son direnmeleri de bitti. Artık bize teslim oldu. Anladı ki bu işlerle baş edemeyeceğini. Bakalım ne olacak finalde. Motorlar falan yanmaya başladı. Değişik bir arkadaşlarımız geldi arkadaşlar. Beni tebrik ediyorlar. Çok başarılı olduğumu yazıyorlar. Bakalım ne olacak finalde. Az bir şey fragmanı izleyelim. Güneş batarken 5 tane kanki bunu kutluyorlar. Altta işte dünya kurtardıkları falan filan yazıyor. 5 kişi. Şeytanı yendik falan filan. Hikaye hikaye. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi eğlenceler diliyorum.